Met Gazete devam ediyor değerli izleyiciler. Günün yorumuna geldik ama öncesinde seçtiğimiz birkaç gazetenin birinci sayfasına bakalım. Önemli haberler vardı. Hemen ardından Irfan Cüre ile başlayacağız sohbete.
Yeni Özgür Politika Gazetesi Jöh ve Pöh enkaz altında diyor. Direniş Nisêbîn ve Gever'de 36. Şırnak'ta ise 35. gününde devam ettiğini yazıyor. Özgür Gündem Gazetesi dokunulmazlık başkanlık hamlesidir manşetini kullanmış. HDK eş sözcüleri Koç Yiğit ve Kürkçü'nün sözlerine yer vermiş. Evrensel Gazetesi Türkiye'den kargoyla IŞİD'e malzeme manşetinde 10 Ekim katliamı ile ilgili skandal bir istihbarat belgesi daha ortaya çıktı diyor. Cumhuriyet Gazetesi'nin manşetinde kurultay tartışmalarındaki MHP'den kritik sinyaller, Erdoğan'ı ürküten tablo manşetini kullandı. Bir Gün Gazetesi'nin manşetinde süpürün şunları. Ankara'da yaralılara yardım edenler için polis telsizinden bu anonsun yapıldığını ifade ediyor. Yarına Bakış gazetesi korunan olursa dava eksik kalır diyor ve Hrant Dink'in katledilmesinin üzerinden geçen 9 yıla dikkat çekiyor. Taraf gazetesi Dink suikastinde Güler'e yargı yolu manşetini kullanmış. Habertürk gazetesi şiddet mağdurları için dev düzenleme, Karaman'a tazminat manşetini atmış. Özgür Düşünce gazetesi işsizlik girdabı diyor. Milyonlarca insan işsizliğin pençesinde. İşini kaybedenlerin oranı çift hanelere ulaştı manşetini atıyor.
Evet, günün yorumuna geldik şimdi. Biraz sonra da bu sohbeti noktaladığımızda Irfan Cüre'nin hazırladığı dünya basınına bakacağız. Tabii Almanya gazeteleri öncelikli olarak Merkel'in kararını sorguluyor. ZDF'deki Neo Magazin Royal adlı programda okuduğu şiirde Erdoğan'a hakaret eden komedyen Jan Böhmermann hakkında soruşturma açılması için resmi başvuru yapan Türkiye'nin isteğine Cuma günü olumlu yanıt verilmişti. Bu arada Böhmermann programına bir süre ara vermek kararı aldı. Almanların 3'te 2'si Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hakkında bel altı şiir okuduğu gerekçesiyle bizzat şikayetçi olup yargılanmasını istediği Alman mizahçı için Merkel'in soruşturma açılmasına izin verilmesini yanlış buluyor. Buradan yürüyen bir tartışma, belki öncelikle bununla başlayabiliriz. Irfan Cüre, hoş geldin, iyi haftalar olsun dileyelim. Almanya ne diyor? Hakikaten bu 3'te 2 belirleyici bir 3'te 2 mi?
Emnit Araştırma Kurumu'nun yaptığı bir anket sonucu bu. Yani araştırmanın kaç kişi üzerinden neye göre yapıldığı konusunda rakamlar var ama o bir üç aşağı beş yukarı doğrudur bu tahmin. Çünkü basında çıkan diğer haberlerle destekleniyor ve biraz da buradaki kamuoyunu yakından izleyenler havayı hissedebilirler nasıl olduğunu. Yani bu rakam doğru aslında. Verdiği rakam, bu Emnit'in verdiği rakam %66 bu karara karşı, %22 doğru buluyor, %12 çekimser bir fikri yok. <clears throat> Ama esas olarak bütün medya organlarında, yani gazetelerde ve televizyonlarda konuşulan konu bu. Ayrıca herhangi bir yerde bir lokantaya girseniz ya herhangi bir kahvede otururken yan masaya azıcık bir kulak verirseniz sadece Türkiye Cumhuriyeti yurttaşlarının değil, Almanların da konuştuğu esas konu, birinci konu veyahut da bir değilse ikinci konu mutlaka Erdoğan ve bu Merkel'in kararı oluyor. Dolayısıyla bu <clears throat> şundan önemli, bu kararın gerekçesi yapılan madde aslında ta Almanya'nın, yani şu Almanya Federal Cumhuriyeti kurulmadan önceki ta imparatorluk dönemlerinden kalma bir madde. Yani majestelerinin maddesi denilen bir durum bu. Daha önce de, daha sonra da bu İran Şahı ile ilgili gündeme gelmiş. Yani o tartışmalar sırasında gündeme gelmiş ama yıllardır da hiç kimsenin aklına gelmeyen bir madde. Bu Merkel'in, daha doğrusu Merkel'in belirleyici olduğu hükümet kararı, çünkü yarı yarıya bölünmüş vaziyette, eşit sayıda bakanlar evet ve karşı oy vermişler. Merkel bu taraftan yana oy verdiği için, yani soruşturma açılsın diye hükümet kararı haline geldi. Dolayısıyla bu tartışmada böyle bir karar verilmiş olmasını birinci olarak zaten Erdoğan kendisi şahsen de başvurmuşken hükümetin ayrıca bu izin verme kararı almış olması tuhaftır diyorlar. Yani böyle bir karara gerek kalmaksızın da herhangi birisi yabancı veya Türk bir şikayette bulunduğu zaman bunu zaten mahkemeler ele alırdı deniyor. Dolayısıyla bu politik bir karar olarak görülüyor ve hiç doğru bulunmuyor. Yani öncelikle bunu söylemek gerekiyor. Daha sonra ise bu gelen tepkiler aslında Almanya'da sadece basın özgürlüğünü sorgulamakla, işte bir satirikerin veyahut da komedyenin yaptığı bu acıtıcı eleştiri dolayısıyla acaba Almanya'da sınırlar, özgürlüğü sınırlar nelerdir tartışmasını getirmekte kalmadı. Bir, Merkel'in sığınmacı politikasını, iki, bu politikada tek başına davranarak Avrupa Birliği'yle üstelik de baştan hesaba katmayarak Erdoğan'la yaptığı pazarlık ve bu pazarlık sonucunda kendisini Erdoğan karşısında rehine haline getirmiş olması da çok ciddi bir şekilde eleştiriliyor. Şeyin verdiği cevap ise buna bu Böhmermann'ın ve Jan Böhmermann 2 hafta yayınlarına, programa ara verdi ama yaptığı bir açıklama var. O da diyor ki ben bu zaman zarfında basın özgürlüğünün durumunu yerinde incelemek ve oradan ders çıkartmak üzere Kuzey Kore'ye gidiyorum diyor. Yani bu da aslında yine Erdoğan'a bir <laughs> gönderme. Orada çalışacağım biraz diyor. Orada öğreneceğim. Ondan sonra geleceğim diye söylüyor. Yine tabii dün akşam yine vardı. Her akşam mutlaka böyle bir komedi programında veyahut da mizah programında bu iş gündeme geliyor. Yani hem Böhmermann meselesi hem de Erdoğan'ın yaptıkları gündeme geliyor. Ve tartışılan esas olarak Erdoğan'ın kişisel tavrı değil. Yani Erdoğan bu tepki gösteriyor, şahıs olarak da alıngan olabilir. Ama bu eleştiride, mizahta anlatılan ne? Ne demişler? Türkiye'de basın özgürlüğü yok demişler. Türkiye'de göstericilerin üzerine gaz sıkılıyor, dövülüyor, işkence ediliyor, gazeteciler hapse atılıyor, Kürt şehirlerinde savaş var. Suriye'deki savaşa <clears throat> Türkiye IŞİD'çilere destek sunuyor gibi sayısız örneklerle anlatılan bir politika gündemde. Dolayısıyla her ne kadar reklamın kötüsü olmaz dense de bu reklam tabii ki Erdoğan ve Türk hükümeti açısından çok kötü bir reklam. Yani aslında Erdoğan'la burada sempati duyan pek kimse yoktu bu Alman kamuoyunda. En başta Merkel olmak üzere. Ama Merkel hükümet yetkisi olarak çark etti, böyle bir anlaşmaya gitti. Fakat kamuoyu Merkel'i izlemiyor. Merkel'e karşı. Yani bunun sonucunda Merkel'in başbakanlığı da çok tartışmalı hale geldi.
Peki. Evet. Evet, oraya da geleceğiz. Hatta çok belirleyici oldu, öyle değil mi? Sen ne düşünüyorsun?
Evet, şu anda öyle.
Bu şiir, yani belki biraz geç kalınmış bir soru olacak ama üzerinden çokça zaman geçti. Bel altı bir şiir mi gerçekten? Hani biraz önce saydığın unsurlar tamam, Türkiye fotoğrafları, onlar tek tek, onlar görülmeden Türkiye'de demokrasiyle ilgili söz söylemek, kalem oynatmak yanlış. Bunu neden soruyorum? Kadri Gürsel'in bugün Diken.com.tr'de yer alan yazısı, o da bu şiiri bel altı bulduğunu söylüyor. Yani artık arka mahallenin sokaklarına alışma turları mıdır? Bunlar böyle ufak ufak adımlarını mı ısıtıyor bilmiyoruz ama şiirin böyle bir özelliği var mı hakikaten?
Ya şimdi tabii ki o şiirde geçen bazı kavramlar böyle değerlendirilebilir çünkü ama bunun mizah
Burada söyleyemeyeceğin şeyler mesela.
ya mesela keçiyi düzmek, tam böyle diyeyim, tamam mı?
Anladım.
Yani şimdi böyle tam da böyle diyor zaten, laf olarak da böyle düzmek diye söylüyor. Keçi düzmek.
Evet.
Şimdi bu burada çok bel altı sayılabilecek çok ağır bir ifade ama mizah olduğu zaman bu tür şeyleri çok rahatlıkla kaldırabilen bir kültür var burada.
Hmm. Hı hı.
Dolayısıyla bunu hiç kimse hakaret olarak anlamıyor. Mesela dün akşam yine böyle bir mizah programında ya niye kızıyor bu kadar, yani biz yani bu keçi meselesini örnek vererek yani mizah konusu yaptılar. Dediler ki mesela ben işte Almanya'nın şu bölgesinden geliyorum. O yani yine mizahçı birisi anlatıyor. Bizim orada zaten birine kızdıkları zaman böyle derler. Öyle deyince de başkası da dermiş ki ya keçi razıysa sana ne oluyor der falan diye. Yani şimdi <laughs> böyle bir espri dolayısıyla bu aslında şeyin bel altı denilebilecek sözler, ifadeler var bu şiirin içerisinde.
Evet, evet, evet.
Fakat bu tabii bakış açısına bağlı.
Evet.
Fakat öbür taraftan yani Türkiye'de özellikle bu mizahı yapan Böhmermann hakkında ve daha sonraki işte şeyler hakkında söylenenlere bakılırsa esas hakaret orada. Demin biraz önce ismi geçti Ahmet Hakan'ın, o alçak Alman falan gibi bu pespaye ırkçı söylem güya şimdi Erdoğan'a yağ yapacağım diye yazının başını atıyor. Alçak şarlatan işte şeydir.
Evet.
Alman diye, yani aslında tek bir şahsı değil, Alman olduğuna vurgu yapıyorum. Böhmermann diyebilirim eğer ile hakaret etmek istiyorsan. Bu Türkiye'de kullanılan bu tür kavramlarla kıyaslandığı zaman çok da ağır denmez. Aynı zamanda yine bu mizah programlarında sık sık Türkiye'de, yani burada Almanların da artık bizden öğrendiği bütün sokakta duyduğunuz küfürler, yani analarımızla, kız kardeşlerimizle, ailemizle ilgili ne kadar küfür biliyorsanız hepsini şimdi Alman mizah programlarında Almanca olarak, yani hem Türkçe hem Almanca olarak yazıyorlar.
Hı hı. Hı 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 hı.
Diyorlar ki işte bakın böyle demiyoruz ama bak böyle demedik ki ne oluyor falan diye böyle espriler de var.
Hı hı.
Dolayısıyla
Ya bir de böyle deseydik.
ya o anlama geliyor aslında çok dolaylı bir şekilde mesela ananı da al git gibi laflar var.
Farz misal. Evet, evet,
Yani şimdi
evet. Peki şuna da vurgu var mı? Bu hala konuşuluyor, tartışılıyor ya. Şimdi oradaki mağdurların ailelerine de para verilecekmiş, tazminat verilecekmiş. Karaman'da, yani bu Ensar Vakfı'nın da adının geçtiği o cinsel istismar davası mevzusunda işte 10-45 çocuk fark etmiyor. Sayı gittikçe artabilir, sayı çok daha fazla da olabilir.
evet.
Bununla ilgili genel tavır, siyasi tavır, iktidarın tavrı, hadi olayı çözmek yerine üzerine kapamak üzerine. Bu da var mı temel eleştirilerden birisi? Yani daha ağırbaşlı köşelerde, yorumlarda mevzu ediliyor mu?
Şu anda görebildiğim yok. Haber olarak geçti ama yani bunu ön plana getiren bir durum söz konusu değil.
Yok. Değil.
Yani bunu şey yapmazlar zannetmiyorum.
Peki. Hı.
Burada ön plana getirmezler. Yani eleştirebilirler ama manşete çekmezler zannediyorum.
Peki bir başka gelişmeden söz edelim Almanya ile ilgili. İsveç'te geçtiğimiz hafta bir Kürt siyasetçi tutuklandı. Bu Almanya'nın arama listesinde olan birisi miydi? Almanya'nın Kürt siyasetçilere dönük ya da Kürt kurumlarına dönük tavrı sertleşecek mi? Böyle bir sinyal, böyle bir okuma söz konusu olabilir mi önümüzdeki süreç için? Ve bununla ilgili eleştiriler var mı?
Ya bu da söz konusu değil. Şundan dolayı yani bu
Sen nasıl yorumluyorsun?
Almanya'da Kürt siyasetçi, ya şöyle diyeyim, Kürt siyasetçilerine yönelik tutum da aslında Almanya'da uzun yıllardan beri bir değişiklik yok. Yani diyelim ki mitinglerde açıktan işte adına PKK bayrağı denilen bayrağı da açabilirsiniz yahut işaretler kullanabilirsiniz. Buna ses çıkartmayabilirler. Binlerce, on binlerce insan miting yapar, festival yapar. Bunlar zaten demokratik eylemlerdir. Buna ses çıkartılmaz. Ama mesela o aradan bir tanesini ya da üç tanesi, beş tanesini der ki sen PKK'nın bilmem ne sorumlusun deyip alır, gözaltına alır, polis denetimine alır. Aylarca, yıllarca süren soruşturmalara ve hapse tabi tutar. Yani bu uygulama yeni bir uygulama değil. Bu özellikle Almanya'nın ve esas olarak da NATO'nun PKK'ya karşı almış olduğu karardan sonra sistematik bir şekilde uyguladığı bir tutum. Yani daha düne kadar işte Muzaffer Ayata bile şeydeydi. Burada Almanya'nın bir Stuttgart'taydı galiba, bir kentinde haftada bir veyahut da işte birkaç günde bir gidip polis karakoluna imza atmak zorunda olan birisiydi. Aranması yok, taranması yok, kimliği açık. Yani böyle çok sayıda insan var bu şeyde Almanya'da.
Hı hı.
Dolayısıyla bu yeni bir politika değil. Yani bu politika şöyle demek lazım, devletin ikili politikası. Bir taraftan Almanya'daki var olan siyasal, hukuksal sistem çerçevesinde özgürlüklerin kullanılmasına hiçbir şey diyemez zaten. Öbür taraftan ise bu PKK'nın terör örgütü olduğu gerekçesiyle PKK'nın yöneticisi olduğunu varsaydığı veyahut da buna işaret eden bir şeyler bulduğu zaman da öne çıkan bazı politikacıları bir biçimde zaman zaman tutuklar, saf dışı eder, uzun mahkemelerde süründürür. Hatta serbest bıraktığı zaman da ne olur ne olmaz diye işte der ki karakola gel veyahut da karakola gelmezse bu bölgeden dışarı çıkamazsın der.
Takibini yapmak için.
Dolayısıyla bu İsveç'teki verdiğiniz örnek yeni bir durum diye bana gelmiyor.
Evet. Peki şimdi ANF geçti, bir son dakika haber gibi okuyabileceğimiz bir haber. Danimarka Sosyalist Parti Kongresi'nde önümüzdeki süreçte PKK'nın Avrupa Birliği'nin terör örgütleri listesinden çıkarılması konusunda çalışma yürütmeyi kararlaştırdı deniliyor. İzin verirsen biraz detaylandırayım.
Tabii.
PKK'nın Avrupa Birliği terör listesinden çıkarılması konusunda Sosyalist Parti SF aktif bir rol üstlenecek denildi. Sosyalist Parti'nin 100'den fazla Avrupa Parlamentosu üyesi milletvekiliyle hemfikir olduğu ve Avrupa Birliği terör örgütleri listesinin gözden geçirilip PKK'nın ise bu listeden çıkarılması gerektiği belirtildi deniliyor. Şimdi bu ne tür tepkilere neden olur? Biraz Danimarka Sosyalist Partisi'nin almış olduğu bu karar konuşalım.
Şimdi şöyle diyelim, bu Danimarka Sosyalist Partisi'nde şu anda hemen aklımda değil, emin değilim. Avrupa Birliği'nde hangi gruba mensup? Bizim Kuzey Sosyalist Partiler ve Kuzey Sol Birliği mi emin değilim ama yani böyle bir karar almış olması tabii olumlu. Fakat bu ilk defa olacak bir iş değil. Onu da söylemek lazım. Yani burada çeşitli sol partiler zaman zaman bunu dile getiriyorlar. Tabii bu son dönemdeki gelişmeler, özellikle Suriye'deki gelişmeler, Orta Doğu'daki gelişmeler ve Türkiye'deki bu Kürtlere karşı yürütülen savaş dolayısıyla bu mesele daha da gündeme gelecek. Ben öyle zannediyorum ki işte bu Mayıs sonunda, Haziran başında yapılacak olan Almanya'daki Sol Parti Kongresi'nde gündeme gelecektir bu. Yani çünkü partiler zaman zaman bu tür açıklamaları yapıyorlar. Mesela Almanya Sol Partisi yaptı. Şimdi Danimarka Sol Partisi'nin tek başına yapacağı bir şey değil tabii. Grupla yapacak bunu. Bu grupta ise bu grup yani muhtemelen işte bizim buradaki Sol Parti'nin içinde olduğu gruptur bu. Bunun Avrupa Parlamentosu içerisindeki gücü sınırlıdır. Yani orada bir çoğunluk elde etmesi tek başına mümkün değil. O diğer gruplarla yapacağı, özellikle de bu sosyal demokratlarla ve muhafazakarların da en azından bir kısmını yapabileceği bir ittifak söz konusu olabilir. Fakat ben böyle bir kararın Avrupa Birliği Parlamentosu'ndan şu anda kısa dönemde geçebileceğine ihtimal vermiyorum. Bu biraz şeyle bağlantılı, hükümetlerle bağlantılı. Çünkü bir de yani bu parlamentten geçse hiç bağlayıcılığı yok. Maalesef Avrupa Birliği bu anlamda demokratik bir örgütlenme değil. Tabii ki böyle bir kararın yasağın kaldırılması doğrultusunda bir karar çıkar ise Avrupa Parlamentosu'nda bunun kamuoyu açısından, kamuoyunu etkileme açısından çok büyük bir yararı olacaktır. Nitekim bu kararın aslında anlamsızlığı gün geçtikçe artmaktadır. Bunlar da farkında, yani buradaki yöneticiler aslında bunu biliyorlar. Yani bir taraftan Elize Sarayı'nda ağırlayacaksın, öbür taraftan terörist diyeceksin. Bir taraftan burada resmi olarak muhatap alacaksın başka isimler altında. Ama öbür taraftan terörist diye onun mensupları hakkında soruşturma açacaksın. Anayasayı Koruma Örgütü onların peşini bırakmayacak. Yani böyle bir ikili durum söz konusu. Ama buna rağmen Danimarka'nın kararı, Danimarka Sosyalist Partisi'nin kararı iyidir. Diğer partileri de daha aktif olmaya zorlayacaktır.
Evet. Peki biraz Belçika, aslında Belçika'da bugün sosyal medyada vardı, takip etmişsindir. Dünden itibaren Charles Michel hashtag'i etiketi açtılar. Çünkü Belçika'da alarm seviyesinin en üst derecede olmaya bir süre daha devam edeceğine dair bir açıklama geldi. Başbakandan Avrupa'nın IŞİD'le sınavı ne durumda? 2000'i aşkın IŞİD'linin geri döndüğü, bunlar Avrupa vatandaşları.
İşte çoğunun nerede olduğu bilinmediği, neler yaptığı bilinmediği ortaya çıkmıştı. Bu biraz hayali gibi geliyor insana ama hani güvenlik önlemi evet ama nerede, ne zaman, ne olacağını bilemeyecekleri için her yerde abartılı bir güvenlik durumu var. Genel tablo nedir? Gazetelere baktığında bununla ilgili haberler, eleştiriler ya da yorumlar Avrupa için özellikle.
Ve şimdi bu Avrupa gazetelerinde en ufacık bir iş bile, yani şüpheli bir durum olduğu zaman belki kriminal, belki teknik bir arıza olabilir. Terör alarmı, tehlike alarmı çalıyor. Mesela dün akşam için dün öğleden sonra galiba geç saatlerdeydi, akşam öğlelerine geçti.
Hmm.
İşte Londra'da Heathrow havaalanına iniş yaparken İsviçre uçağı orada bir İHA, insansız hava aracı uçağa çarpıyor.
Hı hı.
Yani 300 küsür yolcu var içerisinde.
Evet.
Kazasız belasız iniyor ama şimdi bu insansız hava aracı neyin nesidir? Bir kaza mıdır? Başka bir iş midir diye büyük bir şey var, şüphe var yani.
Hı hı.
Dolayısıyla bu Paris saldırısı, Brüksel saldırısı, işte İngiltere'de sayısız defa denenmiş saldırılar, Almanya'da olduğu, Almanya'da girişim düzeyinde kaldığı ve başarısız olduğu söylenen saldırılar, bütün bunlar alarm çanları çaldırıyor.
Hı hı.
Fakat tabii burada özellikle şu anda Belçika hükümeti topun ağzında duruyor ama bu bütün Avrupa ülkeleri için de aslında tartışma konusu, geçerli bir iş.
Geçerli. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Belçika'da niye önde? Birincisi nüfusuna oranla oradaki Müslüman ve göçmen sayısı oldukça etkili bir sayıya ulaşmış.
Fazla.
Bir de bunların içerisinden IŞİD'e giden radikal İslamcı hareketlere katılanların sayısı da yine nüfusu oranla çok fazla. Yani dolayısıyla bu anlamda Belçika'nın öne geçmesi çok normal diye karşılamak lazım. Mesela Almanya'da ve İngiltere'de bu düzeyde değil. Yani bu alarm meselesinin dışa yansıması düzeyde değil. Ama bu şey tabii dün galiba yapılan Brüksel'deki o büyük mitingde atılan sloganlar bir taraftan tabii insanın içini rahatlatır gözükse de öbür taraftan başka bir tehlikeye de işaret ediyor. Yani burası IŞİD'in memleketi değil, IŞİD defol falan derken sadece IŞİD'e defol demiyorlar aslında. Bir kısmı da muhtemelen hepsi değil tabii, böyle bir suçlama yapmak, yorum yapmak doğru değil ama bu göçmenler aleyhinde burada yaşayan sonradan gelen insanlar aleyhinde diyeyim, yabancılar aleyhindeki havayı körükleyen tutum, yani terör tehlikesi, saldırı tehlikesi arttıkça bu konular konuşulmaya Devam ettiği sürece burada göçmenler şüpheli şahıslar olmaya da devam edeceklerdir.
Hı hı.
Nitekim işte Belçika'dan hemen Almanya'ya dönersek, Almanya'da bu AfD gibi, yani Alternatif für Deutschland, Almanya için Alternatif Partisi'nin bu kadar hızla büyümesi, faşizan eğilimlerin gittikçe öne geçmiş olması bu süreçte mümkün olabildi. Yani elbette ki buradaki sosyal sorunlar, işsizlik, yoksulluk, dışlanmışlık, bunların üzerine bir de bu gelince bu işi daha da verimli bir toprak haline getirdi bu ülkeleri. Bence yani bu benim görebildiğim Belçika'daki hükümetin dayanma sınırı aslında aşılmış vaziyette.
Evet.
Çünkü çok çok fazla açık olduğu ortaya çıkıyor. Üstelik de çok fazla uyarı olmuş olmasına rağmen.
Evet. Peki Irfan Cüre, çok teşekkür ediyoruz. Avrupa bir kaygı korku toplumu halini aldı esasında.
Evet.
Bundan sonrası merakla bekleniyor. İşte futbol karşılaşmalarında da IŞİD müdahale edecek iddiaları falan havada uçuşuyor. Aynı Türkiye'de olduğu gibi işte 1 Mayıs kutlamasına müdahale edilecek diye Akit gazetesi yazmış. Çok çok teşekkürler.
Bir de dikkat edin, siz de o taraflardasınız, siz yakınsınız.
<laughs> Evet.
Paris'te biliyorsunuz Cumhuriyet Meydanı Republik'de şimdi çok yoğun bir şekilde jandarma, polis şeyi var, gösterisi var. Yani bu Avrupa'nın bütün başkentlerinde hemen hemen polis varlığını hissettiriyor.
Fazlasıyla, fazlasıyla.
Evet.
Evet. Peki Irfan Cüre'ye veda ediyoruz ama Irfan Cüre'nin hazırlamış olduğu dünya gazetelerinde bugünkü başlıklarla devam edeceğiz. Aslında Met Gazete'yi noktalayacağız. Saat başında Rojava Bülteni, Rojava ve Kürdistan'daki önemli gelişmeleri derlediğimiz bültende tekrar buradayız.
Almanya'da yayınlanan Süddeutsche Zeitung, Almanların çoğu Böhmermann'ı destekliyor başlıklı haber yayınladı. Anket sonuçlarını Almanların çoğunun Merkel'in Böhmermann'ı Erdoğan'a hakaret yargılamasına izin vermesini yanlış bulduklarını ve Böhmermann'a sahip çıktıklarını yazıyor. Almanya'da yayınlanan Die Welt, Başbakan Yardımcısı Sultan Erdoğan başlıklı haber yayınladı. Eskiden Erdoğan'ı Merkel'den çok eleştiren kimse olmadığını ama sığınmacı krizinde Erdoğan'ın başbakanını kurtardığını, şimdi Böhmermann davasının da daha pahalıya patlayabileceğini belirtiyor. Gazete, Erdoğan'sız Merkel'in sığınmacı politikasının çökeceğini ve hatta başbakanlığının biteceğini iddia ediyor. Ve Böhmermann'ın yargılanmasına izin vermekle Merkel'in sultanın niyetine onu değil, aksine kendini terk etmiş olduğunu yazıyor.
Almanya'da yayınlanan Die Zeit gazetesinin OPEC devletleri anlaşamadığı başlıklı haberinde Katar'ın başkenti Doha'da Petrol Üretici Ülkeler Örgütü OPEC toplantısında petrol fiyatlarındaki düşüşün petrol üretimini kısacak bir istikrara kavuşturulması konusunda bir anlaşma sağlanamadığını yazıyor. Toplantıya katılmayan İran'ın ise petrol üretimi kısmaya karşı olduğunu açıklamasının anlaşma sağlanmamasında etkili olduğunu belirtiyor. Almanya'da yayınlanan Süddeutsche Zeitung, Papa'nın jesti Avrupa'ya ders olsun başlıklı yorum verdi. Yunanistan'da sığınmacı kamplarını ziyaret eden Papa'nın Midilli'den toplam 6 çocuklu 3 Suriyeli aileyi kendi uçağına alıp Roma'ya götürmesinin Avrupa açısından etkisini işledi. Dünyada 60 milyon insan savaş, şiddet ve yoksulluk nedeniyle ülkelerini terk etti. Birkaç yüz bin insan Avrupa kapılarında bekliyor. Ve nüfusu 800 olan Vatikan'ın 12 Suriyeli'ye sahip çıkarak Avrupa devletlerine bir mesaj verdiğini belirtiyor. Almanya'da yayınlanan Junge Welt, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Eş Başkanı Gülten Kışanak'la yaptığı röportaja dikkat çekiyor. Ve Erdoğan iç savaşı kışkırtıyor başlığını kullanıyor. Kışanak röportajında biz sadece bir ulusal mücadele yürütmüyoruz. Aksine bizim için söz konusu olan Türkiye'nin bütününde demokrasidir diyor. Almanya'da yayınlanan New Deutschland, Türk hükümeti Kürt bölgelerini kamulaştırıyor başlığını kullandı. Türk hükümetinin Diyarbakır, Hakkari, Mardin ve Şırnak illerinde yaptığı yıkım ve tahribattan sonra pek çok mahalle ve bölgeyi kamulaştırmak ve halkı yerinden etmek istediğini kaydediyor. Kamulaştırılan yerlerin TOKİ'ye verileceğini, bu yönde hazırlanan plan çalışmalarının ise oldukça ilerlediğini kaydediyor. Avusturya'da yayınlanan Der Standard, on binlerce Basklı ETA tutuklularının serbest bırakılması için yürüdü başlıklı haber yayınladı. Bask ülkesinin bağımsızlığı için mücadele eden yeraltı örgütü ETA'nın 386 üyesinin Bilbao hapishanesinde bulunduğunu kaydediyor. Dün Bilbao kentinde on binlerce insanın ETA tutuklularının serbest bırakılması için yürüyüş ve miting yaptığını kaydediyor. İsviçre'de yayınlanan Neue Zürcher Zeitung, Ekvator'da olağanüstü hal başlıklı haber yayınladı. Cumartesiyi pazara bağlayan akşam Ekvator'un güneybatısında meydana gelen 7,8 şiddetindeki depremde en az 233 kişinin öldüğünü belirtiyor. Özellikle depremin etkili olduğu kıyı şeridinde yerleşim yerlerinin büyük ölçüde yıkıldığını kaydediyor. Hükümetin 6 vilayette olağanüstü hal ilan ettiğini, 10.000 asker, 3500 polis ve 500 itfaiyecinin bölgeye sevk edildiğini, bu arada Adalet Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre deprem sırasında 100 tutuklunun hapisten kaçtığını, 30'unun daha sonra yakalandığını yazıyor.
Britanya'da yayınlanan Financial Times, İsrail Golan Tepelerini asla geri vermeyecek başlıklı haber yayınladı. Haberde İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun dün Suriye'nin bağımsızlık bayramına denk gelen günde İsrail'in işgali altında bulunan Suriye'ye ait Golan Tepelerinde bir kabine toplantısı yaptığını kaydediyor. Bunun nedenini bu bayramlı kabine toplantısı için Golan Tepelerine açık bir mesaj vermek için seçtim. Golan Tepeleri ilelebet İsrail'in elinde kalacaktır sözleriyle açıkladığını kaydediyor. Britanya'da yayınlanan The Guardian, binlerce insan Brüksel'de terör ve nefrete karşı yürüdü başlıklı haber yayınladı. Binlerce insanın Brüksel'deki saldırılarından yaklaşık bir ay sonra dün terör ve nefrete karşı bir yürüyüş yaptığını, saldırılarda ölen 32 ve yaralanan 300'den fazla insanın yakınlarının da katıldığı büyük yürüyüşe halkın her kesiminden insanının yer aldığını yazıyor. ABD'de yayınlanan Wall Street Journal, ABD İran'ı Suriye barış görüşmelerine yardım için zorluyor başlıklı haber yayınladı. BM aracılığıyla Cenevre'de yapılan Suriye barış görüşmelerinde ilerleme kaydedilmediğini, muhalefetin Beşar Esad'ı diplomasiyi askeri başarı elde etmeye yönelik zaman kazanmak için kullanmakla suçladığını kaydediyor. ABD Dış İlişkiler Yüksek Temsilcisi Federica Mogherini'nin cumartesi günü Tahran'ı ziyaret ederek İran Dışişleri Bakanı Cevat Zarif ve Ulusal Güvenlik Şefi Ali Şamkay ile görüştüğünü ve Şam üzerindeki etkilerini kullanmaları için zorladığını yazıyor.